İpucumuz CNBC-e.
So, Simpson, word on the street is you're looking for a dare.
CNBC-e yayına başlıyor. <gasps> Simpsonlar yuvaya dönüyor.
Free food at work?
The Simpsons hafta içi her gün 20.30'da CNBC-e'de.
Marge, I need a moment.
The Elon Musk Show ilk bölümüyle bugün 22'de CNBC-e'de. Gece olunca esprinin dozu artıyor. Efsane Jimmy Fallon dünyaca ünlü konuklarıyla talk show'un dibine vuruyor. Tonight Show with Jimmy Fallon hafta içi her gün 23'te CNBC-e'de.
Doğru.
Olsun. 230 milyar.